İlaçlarda yüzde yirmi beş olan kar payı yüzde yirmi sekize çıkarıldı ama eczacılar bu değil bizim istediğimiz diyor. Bakın ne demeye gidiyorlar Ankara'ya.
Dün akşam yapılacak, e, yapılmış olan düzenleme e, yarın öbür gün bir kez ilaca zam yapıldığında yapılmış olan o hani devede kulak misali olan düzenlemenin zaten büyük bir kısmı o ilaç zammına e, kurban olarak gider.
Eczacılar hakları için on altı Ekim'de eyleme çıkıyor ama günler kala Cumhurbaşkanlığı kararıyla bir düzenleme yapıldı. Eczacıların kar payı yükseltildi.
Bir firma yüzde üç yüz artıyor.
Sizin sizin giderleriniz iş yeri yüzde üç yüz kira, elektrik.
Bir yüzde otuz yedi zam gördük.
Her ilaç zammında biz daha az kar, karlılıkla alakalı kademeye düşüyoruz. Yani ilaç fiyatı artınca eczacı zarar eder bir hesaplama vardır.
Yeterli mi? Hayır, yeterli değil. E, çünkü e, enflasyon oranında baktığımızda yüzde beş yüz civarında artan ilaç fiyatlarına e, kısmi bir artış, bir damlalık, e, koca bir teknede bir damlayla su vermek gibi bir şey oluyor bu.
Buna göre yüz liraya kadar olan ilaçlarda eczacı karı yüzde yirmi beşten yirmi sekize, yüz lirayla iki yüz lira arasındaki ilaçlarda yüzde on altıdan yüzde yirmi sekize yükseltildi. iki yüz dört yüz lira arasındaki ilaçlarda kar payı yüzde on iki idi, on sekiz oldu. dört yüz lira üzeri ilaçlardaysa eczacının karı yüzde on ikiden on üçe çıkarıldı.
Bizim zaten talebimiz bunun hem güncel enflasyonist ortama göre yapılması gereken yıllardır yapılmayan düzenlemenin yapılmasıydı. iki bin dokuzda kalmış durumdayız şu anda.
Güncel enflasyona göre düzenleme bekliyor eczacılar. Enflasyondaki artışlarla beraber bizim için de düzenleme yapılsın diyorlar.
iki bin dört yılından beri düzenlenmeyen eczacılar tarafından iki bin dörtten itibaren enflasyona kurban edilmiş bir eczacı ekonomisi var. Dün akşamki işte hiçbir şekilde bilgi verilmeden ya da direkt yayına sokulan e, tebliğle bu iki bin dörtten ancak iki bin dokuza gelmiş diyebiliriz ancak. Enflasyon oranında bizim için dediğim gibi iki bin dokuzdan iki bin yirmi iki yılına kadarki olan e, mağduriyetimiz asla giderilmiş olmuyor.
Geçim sıkıntıları başta olmak üzere pek çok sorunları var. İlaç pahalandıkça eczacı karı azaldı.
Şu anda on tane almak istediğim şeyi iki tane verdi. Yakında karneyle ilaç alacağız.
Veresiye sistemi onlarda da var. Eczacılık fakülteleri artıyor ama meslek artık işsizlikle yüz yüze. Bu sorunları Ankara'ya taşıyacaklar.
Neden grevin birkaç gün öncesinde alındı bu karar sizce? Nasıl yorumlamalı?
Kararsızlık yaratmak için olabilir e, ya da işte bunu da yaptık hala e, yetmedi algısını yaratmak için olabilir.
Yine de kararlılar. Bu son düzenleme taleplerimizi karşılamaz diyerek taleplerini on altı Ekim'de başkent Ankara'da duyuracaklar. kırk altı bin eczacı sorunları için kalıcı çözüm bekliyor.